Şu anda bir yerlerde bulunabilir ve bir şeyler yapabilirdin. Ancak bunun yerine ekranın önünde yalnız başına oturmuşsun. Öyleyse bizi istediğimiz şeyi yapmaktan alıkoyan nedir? Yani bulunmak istediğimiz yerde bulunmaktan. Yani gerçek misiniz veya herhangi bir taklit yapan simülasyon oyuncusu mu? İki tür evren ve iki gerçeklik hayal edin. Simüle ile taklit yapılmış olanı ve gerçek olan diğer birisi. Simüle edilmiş olan birinci tür evren ve gerçek olduğunu sandığımız ancak simüle edilmiş ve olasılıksal ki bizim içinde yaşamakta olduğumuz ikinci tür evren. Her şeyin nasıl olması gerektiğinin olasılığı bize verilmiş olan ayrıntılara söykənerek içinde var olduğumuz dünyanın eksik parçalarını doldurmamıza yol açar. Sadece kendi zihnimizin var olabilmesinden emin olabiliriz. Onun dışındaki her şey, çevrenizdeki insanlar, bulunduğunuz oda ve hatta bedeninizi canlandıran bilinciniz bile bir taklit yapan simülasyon olabilir. Kendisi simüle ile benzetilmiş bu evrende bizler sanal bilgisayar oyunlarında olan The Sims imgeleri olabiliriz. Simülasyon konusu gerçekliğin ne olmasının tam da belirlenmediği günümüzde bir sıra kavramlarla zincirleme bağlantılıdır. Yani zaman, madde ve enerji, tüm bunlar fiziksel ve matematiksel yasalarla anlatım veya tanımlama gerektirir. Değerli izleyiciler, araştırmamı izlerken lütfen kuşku çarklarınız açık olsun. Önce ondan başlayalım ki evrende neyiz? Biz uykuda mıyız? Veya Alan Guth'un söylediği gibi gerçekten de evrenimiz bir laboratuvar deneyinden mi oluşmuş ve de biz bu deneylerde hayatta kalmaya çalışan denekler miyiz? İnsanın varoluşunun ve algıladığı gerçekliğini işkil duruma salacak soru ve çok sayıda araştırmaların startı 2003 yılında felsefeci Profesör Nick Bostrom tarafından yazılan makaleyle başlıyor. Profesör, biz insanoğlunun diğer evrenlerde yaşayan yüksek zeka gücüne sahip uzay ırkı tarafından simüle edildiğimizi ileri sürüyor. Bostrom, üstün zeka sahibi olan simülatörlerimizin bunu günümüzde nasıl yaşadıklarımızı ve neler yaptıklarımızı gözlemlemek için yaratmış olabileceklerini iddia ediyor. Bostrom gibi ünlü birisinin bu düşüncede olması dünyada çok daha yaygınlaşarak dikkatleri biz insanların benzetim simülasyonu olup olmayışımıza ilişkin fikirleri ve araştırmalara yöneltmiş durumda. Bunlar gerçeklik nedir ve biz bunu nasıl algılıyoruz gibi sorulara yanıt aramaya yöneltti.
Beyindeki üst bilincimiz fizikle anlaşılmayan yollarla derinden bağlantılı. Aslında üst bilinç tüm bilimde en az anlaşılan şeylerden bir tanesi. Hiç kimse ne olduğunu tam olarak bilmiyor. İlginçtir, değil mi? Yaratılmışlarımız sadece gerçeği hissetmeliler. Tamam, o zaman biz simüle mi ediliyoruz? Yani belki edilmesi gereken birkaç daha şart var.
Duyusal organlarımız dış dünyayı görme, tatma, işitme, kokulama ve dokunma gibi hislerle anlayabiliyor. Aldıkları bilgileri beynimize aktarıyor ve oradaki elektriksel titreşimden sonra beyin tanımış olduğu bilgileri algıladığı biçimde bize tarif ediyor ve bizim gerçek sandığımız realite bu süreç üzerinden oluşuyor. Buna uygun olarak tepkilerimizi veriyor ve de içerisinde yaşadığımız bu tarif uyarlaması bize gerçekmiş gibi gözüküyor. Çünkü yalnızca şunu biliyoruz. Başka deyişle göz bebeğimiz bizi hapsediyor. Gördüklerine uygun gerçekler algılatmakta. Ancak programlanmış kişiler için gerçeklik çok daha farklı olabilir. Konunun şu kısmını Platon'un mağara benzetmesiyle daha anlamlı anlatayım. Tutsakların doğuştan beri saklı tutulduğu bir mağara düşünün. Onlar bedenlerinden öylesine kelepçelenmişler ki yalnızca karşılarındaki duvara bakabiliyorlar. Zincirlerden dolayı mağaranın geri kalanına, kendi arkalarına, birbirlerine ve hatta kendilerine bakabilmiyorlar. Bilip tanıdıkları tek şey şu duvardır. Başka hiçbir şey. Tutsakların arkalarında bir yangın ve aynı ateşle tutsaklar arasındaysa bir yol var. Onların arkalarından geçen insanlar yolla yürüyerken gölgeleri duvara yansıyor ve aynı tutuklular bir başka şey bilmedikleri için o gölgelerin de gerçekten de kendilerinin olduğuna inanıyorlar. Bu kendine özgü varlıklar gelip geçenlerden birisi ne zaman konuşarsa aynı sesin de gölgeden geldiğine inanarlar. Oysa duvardaki gölgelerin gerçekliğin sıradan bir kopyası olduklarından haberleri bile yok ve yanlış bir şekilde gördükleri bu kısmı gerçekliği doğru olarak var sanarlar. Bu temsili bilginin önemi gerçekliği nasıl şekillendirdiğini anlamanın bir yolu olarak yorumlanabilir veya mağaradaki gölgeler gibi bizim gerçeklik diye algıladığımız bir başka şeyin gölgesi olabilir mi? Bu durumdaysa gerçeklik simülasyon evrenini programlayanlar için bizimkinden çok daha farklı olabilir. Kulağa korkunç gelse bile iddialar söylüyor ki biz bir simülasyon benzetimleriyiz ve simülasyonda yaşıyoruz. Belli algoritmalar içinde yürüyen varlıklarız. Belki bir simülasyonun programladığı başka bir simülasyonun simülasyonuyuz. Eğer bunlar doğruysa değerli izleyiciler, siz bir simülasyon içerisinde yaşıyorsunuz.
Amerikalı iş adamı, teknoloji ve yazılım uzmanı Elon Musk kesin olarak bir bilgisayar simülasyonu içinde yaşamış olduğumuzu düşünüyor. Kendisi söylüyor ki içinde bulunduğumuz bu yaşamın gerçeği olabilme olasılığı 1 milyarda bir. Dünya ünlülerinin varlığımızın simüle olmasına ilişkin artan fikirleri ise insanlığı gerçekliğin ve insanın içinde bulunduğu algılayıp da tanımlayabileceği hakikatlerin sınırlarına doğru yolculuğa sevk ediyor. İsviçre'deki bilim adamlarının yürütmüş olduğu parçacık hızlandırma araştırması bir yeniliği gün yüzüne çıkarttı ki temel parçacıklar ve kuvvetler bir halden diğer duruma geçiyorlar. Kuantum evreni aynı konuyu anlamakta önemli ipuçları veriyor. Çevrenizde gördüğünüz arabalar, gökdelenler veya nesneler size gerçekçi gözükmüş olabilir. Özetlemeyle dersem, beynimizin kendi dışındaki dünyayı algılayış biçimi ve gözlerin insana gösterdikleri bağlamında biz gördüklerimize gerçeklik diyoruz.
Yaratılmışlarımız sadece gerçeği hissetmeliler. Tamam, o zaman biz simüle mi ediliyoruz? Yani belki edilmesi gereken birkaç daha şart var.
Gerçeklik saf bilgiden ibaretse her şey, enerji, madde, düşünce, her bir bilgi ise o zaman gerçekliğin temeli bilinçtir sanki. Aynı ipucuyla yola çıkarsak gerçekliğin bilinçle derinden bağlantılı olduğu netleşiyor. Bilinç ve bilgi bir şekilde sebebiyet geri bildiriş devresinden mi açığa çıkmakta? Bilinç ne diye sorarsanız kısaca farkındalık, dikkat, hafıza gibi kavramları içeriyor. Biyolojik nöronlarımız her gün beynimizde kıvılcımla ateşlenen nöronlar. Duyu organlarımız bize dünyanın yalnızca bir bölümünü denemeye fırsat tanıyor. Bu yüzden doğanın gerçek yüzünü anlamak için algılamalara ve aracılara gerek var. Önemli olan şeyleri nasıl gözetlemeniz, yani onları görmek, kokulamak, tatmak, duyumsamak veya işitmek. Bu senin öznel gerçekliğin. Gözlerimizle gözlemlediğimiz veya tesirlenme içerisinde bulunduğumuz her şey, dünyaya bakışımızı oluşturmak için beynimizde bir anda nöronların ateşlenmesine yol açır. Bu bizim öznel gerçekliğimizin hepsini kapsamakta. Bu anlattıklarımız bize olanak tanınan sınırların duvarlarına kadar algılayabildiğimiz çevre gerçekleridir. Peki bu bize tanınan seçenekse gerçeklik nedir? Bizim aslında gerçek olmama ve de bu durumdan habersiz olma ihtimalimiz var mı? Gördüklerimiz benzetim simülasyonuysa asıl orijinal olanı ele geçirme gibi şansımız var mı? Apaçıktır ki biz bu konuda söz sahibi olacak kaynak değiliz. Örnek için bir bilgisayar oyunu ile insan arasındaki ayrım farkı, oyundaki karakterlerin oyunda oldukları gerçeğini bilmemesi. Oyundaki karakterler programlamadaki yazılım gereği gereken şeyleri yapıyorlar ve taklitçi simülasyon olduklarını bilmiyorlar. Devam edelim. Konuya ilişkin pek çok soruların yanıtlanması gerekiyor. Örneğin evrenimiz neden hızın zamanı yavaşlatması için kurgulanmış ki? Uzay ve zaman neden birbiriyle ilişkili? Bu ortamda devreye Fermi çelişkisi giriyor. Aynı paradoksu ayrıca işleyeceğim nedeniyle tek bilgisayarla evrenin simüle edilmesi için gerekenler noktasından konuya devam edelim. Dünyanın ilk programlanabilecek bilgisayarı Rosso 1 saniyede 2 riyazi işlem gerçekleştirebiliyordu. Çağdaş bilgisayarlar ise şunu 27 trilyon kere daha hızlı yapabiliyorlar ve bu başarı sadece 79 yılda elde edildi. Uzayda çok sayıda evrenlerin olduğu söyleniliyor. Örnek için Leonard Susskind 10 üzeri 500 tip evrenlerden söz ediyor. Üstüne her tip tekrar tekrar yaratılabilir. Karşılaştırma olarak evrendeki atomların sayısı 10 üzeri 80. Bu rakamları kafamız almıyor. Yani düşünün, 10 üzeri 86 ile az önceki 10 üzeri 80 arasında 1 milyon kat fark var. Evren içinde evren, içinde evren yaratılabilir rahatça. Bilgisayarla simüle konusuna kaldığımız yerden devam edersek, insan beynini tamamen simüle edebilmek için saniyede yaklaşık 10 üzeri 17 işlem yapmak gerekiyor. Şu 100.000 teraflop demektir. Teraflop yani saniyede kayarak akan nokta süreçlerinin kadarı. Günümüzde en çevik süper bilgisayarların işlem gücü 100 teraflop kadardı. Şuradan simülasyonun olabileceği ancak teknolojik gelişimin taklitçileri gerçekleştirebilecek yeteneğe ve belleğe ulaşma noktasına varamadığı sonucu netleşiyor.
Ve sizin için önemli bir soru. Şu anda beyin çatlaklarınızın nöronlarınızı uyandırdığı bir anda şu gerçeği düşünmemizin kendisi bir mekansal mı gerçeklik ya değil? Eğer yaşamımızın doğasında kendini yok etmek diye bir şey varsa o zaman simülasyon yok demek ki. Tüm uygarlıkların kendilerini yok ettikleri bir nokta varsa simülasyon tartışması şurada sona erir. New York Üniversitesi Profesörü David Chalmers tarafından böyle açıklanmış. Soruya dönersek, eğer bir simülasyon varsa onun sınırları da vardır. Aynen bir bilgisayar oyunlarında belli bir yerden diğerine engellerden dolayı gidemediğimiz gibi gerçekte de aynı türlü olması gerekiyor. Bu ise dünya ile değil, evrenle ölçülebilir. Ancak şu an bilimciler evrenin bir ucunu yani sınırlarını tespit edemediler. Dünyadaki hassas ayarlama bunun olanaksız olduğunu gösteriyor. Böylece şu anda içinde var olduğumuz şeyin simülasyon mu veya gerçek mi olduğuna karar vermekte zorlanıyoruz. İnsan beyninin olanları anlayabilmesinin sınırlarla kısıtlanması insandan daha üstün bir zekanın var oluşunu gündeme getiriyor.
Arzu Sayadoğlu olarak ben kendi düşüncemle şu yaşamımızın ne tam gerçek ne de gerçek dışı olduğunu sanmıyorum. Ortalıkta bir şey yani. Tüm bu konuyu daha derinden anlamak için hayal balonumuzu patlatıp gerçeğin dünyasına açılmak ve adım atmak zorundayız. Eğer simülasyon bir simülasyonsa aklımızın dışındaki şeyin gerçekten de gerçek olup olmayışını nasıl anlayacağız? Yani simülasyon mu bir simülasyonda olmamı bana anlatıyor gibi derin sorular hala kanıtlarıyla yanıtlarını bekliyor. Önemli kısım şu ki aratılan veya gören şey bakanın ne olması. Tekrar ediyorum, aratılan veya gören şey bakanın ne olması. İşte asıl sorun da buradadır. Gerçekliğini kanıtlayamadığımız konu hakkında üzerine kısıtlı algılama potansiyeline sahip bir beyinle bu konuyu anlatmak ise zeka balonumuzdan dışarı çıkmamızı engelleyen en başlıca çeperlerdir. Kısacası sandığımız simülasyonun simülasyon oluşunu açığa çıkaracak ipuçlarını bulmamız gerekiyor. Bize verilmiş olan kısıtlı algılama yetenekli beyinle ise gerçekliğin ne olup olmayışını anlamanın mümkünatı yoktur. Immanuel Kant demişken, hepiniz haksızsınız.